Zülfikar diyor.
Üstüme gelme beyim.
Gelirsem ne olurmuş?
Üstüme gelme bak. Yoksa...
Yoksa ne?
Ali Hikmet! Neredesin? Çık karşıma! Ali Hikmet! Hiçbir yere gitmiyorum ben. Nerede o Ali Hikmet zalimi? Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun sen?
Sen ne terbiyesiz küstah bir kızsın.
Anne. Zeynep ne oluyor?
Nerede o Ali Hikmet? Çıksın karşıma!
Buradayım. Ne istiyorsun lan sen? Ne istiyorsun? Selçuk çekil!
Sakın Gökhan, lütfen sakın.
Gebertirim lan seni. Öldürürüm. Ne diyorsun? Ulan öldürürüm seni.
Baba.
Zeynep, Zeynep yürü. Yürü Zeynep.
Baba ne olur bırak.
Allah'ın aşkına yürü.
Baba bırak diyorum.
Yürü diyorum.
Zeynep! Şu adamın haline bir bakar mısın? Hadi babanı eve götürelim. Hadi Zeynep.
Hadi canım.
Hadi. Zeynep hadi.
Hadi canım.
Lütfen Zeynep. Hadi.
Hadi oğlum.
Banu, çantamı al da eve gidelim kızım biz.
Aa, yok. Lütfen içeri buyurun, devam edelim.
Sevinç Hanım, hakikaten gitmemiz daha uygun olacak.
Bakın yani Ali Hikmet Bey de çok kırılır. Israr ediyorum.
Herkes sofraya.
Selçuk, Selçuk. Sakın ha. Dayının huyunu bilmiyor mu? Ne olduysa oldu, unut oğlum. Hadi oğlum, hadi Selçuk.
Ne hakkı var ya? Ne hakkı var buna? Suskun kalacağımı mı sandı?
Zeynep bir dur ya. Bak babam...
Rezan Hanım bundan da alın lütfen. Tadı çok güzel.
Teşekkür ederim. Alıyorum ben.
Heh, Gökhan da geldi.
Gökhan'cığım nerede kaldın?
Kusura bakmayın.
Niye böyle saçmalamış bu kız öğrenebildin mi bari Gökhan?
Evet. Babasının kalp krizi geçirdiğini öğrenmiş.
Aa, ne zaman kalp krizi geçirmiş Zülfikar?
Bu yüzden mi kırmış yani camı?
Hayır Banu. Babası kalp krizi geçirdiği halde dağa bal toplamaya gönderildiği için.
Bilmiyoruz ki biz kriz miriz. Yani bilsek adamı niye gönderelim biz daha?
Bilenler varmış.
Bu konuyu kapatıyoruz.
Evet bence de daha güzel şeylerden konuşalım değil mi? Hem Banu kızımız bu akşam bize çok güzel bir haber verdi değil mi?
Ah, biz de yüzükleri ne zaman takacağız diyorduk.
Galiba ortada yanlış bir anlaşılma var.
Ne demek yanlış anlaşılma?
Anneciğim, bizim böyle bir planımız yok.
Gökhan'cığım.
Banu, bu konu ne zaman ve nasıl buralara geldi bilmiyorum ama biz istersen bunu kendi aramızda sonra konuşalım. Tamam mı?
Hay Allah, biz de sevindiydik.
Müsaadenizle. Saat epey geç oldu.
Yok olur mu Rezan Hanım lütfen.
Olur mu Rezan Hanım, daha meyvemizi yemedik.
Bu gece için yeterince yemek yedim. Gerçekten gitmek istiyorum. Banu.
Hay Allah. Rezan Hanım bu hiç olmadı ama.
Bence de hiç olmadı Sevinç Hanım.
Ay lütfen kusura bakmayın gerçekten yani ben... Neyse iyi akşamlar.
Baba. Baba. Baba.